Merhaba arkadaşlar. Bugün size Shao Kahn nasıl alınır onu göstereceğiz. Mortal Kombat, yani PSP'de Mortal Kombat 9'da nasıl Shao Kahn alınır onu göstereceğim. İlk önce buradan çıkıyorsunuz. Şurada Mortal Kombat yeri var. Oraya gidiyorsunuz. Ondan sonra bu yazma yerine Shao Kahn yazıyorsunuz. S'yi koyalım. Nerede o ya? Bir yere gitti ama o bu. Burada değil mi ya? Dur bir. Oydu değil mi? Buydu evet. S. Sonra A. Dur A A A. A nerede ya? A buydu değil mi? A. Anlamadım. A hangisi? A dur bir dakika. Sil, sil. A burada. S. Ondan sonra O, O, boşluk, boşluk, K, A, yine A. Ne lazım? N, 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 N. Hazır. Shao Kahn. Hazıra basıyoruz. Bastık. Aa bak çıktı Shao Kahn işte. Shao Kahn. Şimdi burada bir yerde buna. Bastık. Bas bas. Ha. Bastık. Shao Kahn'ı yazdık oraya. Ona bastık. Yükleniyor. Aa bak. Mortal Kombat 11'den çıktı. Onu boş verin. Para istiyor. Ben parayı babama koyacağım, parayı versin. Ama gene de şeye de koyuyor yani. 11'e de ya ay 9'a da koyuyor. Ben babam söylüyor. Evet, hazır. Dur. Allah dur. Al. Evet arkadaşlar, bugünlük yeter. Bakın oldu. Dur. Dur vurma ya. Raiden al. Oha oha. Ne yaptın bana ya? Gel Shao Kahn ölmez. Yani can fazla gitmiyor. Gel. Al. Can git fazla gitmeye başladı bile, ölüyor ölüyor. Git. Al. Evet arkadaşlar, bugünlük yeter. Hoşçakalın ve bay bay. Gördüğünüz gibi bugün Shao Kahn'ı aldık.
Hoşçakalın ve bay bay.